Uyanamadın mı suratsız? Hem benim bırakmamı istedin hem ağzını açmıyorsun. Ne oldu?
Canım sıkılıyor.
Sıkıcan iyidir. Çabuk çıkmaz. Neye sıkılıyorsun peki?
Dün gece babam yine atölyede yatmış.
Sana ne? Çok ayıp.
Hiç daha önce geldi mi böyle bir şey başımıza? Tablosunu yaparken sabahlasa bile döner yatağında yatardı. Yine kavga etmişler besbelli.
Nihal.
Çok üzülüyorum ama. Nereden çıktı bu insanlar Behlül? Nereden girdiler hayatımıza? Babamı üzmeye ne hakları var?
Ağlama.
Neyi paylaşamıyorlar anlamıyorum ki. İki insan birbirini sevince evlenir değil mi? Peki niye böyleler şimdi? Birbirlerini sevmiyorlar mı artık?
Öyle değil.
Peki nasıl? Evlilik böyle bir şey mi Behlül? Eğer böyleyse sen sakın evlenme. Vallahi bak. Ben hiç evlenmeyeceğim. Asla.